Şimdi arkadaşlar üçe kadar sayıyorum. üç, iki, bir. Bismillah. Arkadaşlar, midem kalktı birazcık. Önemli değil. Normalde bitti. Arkadaşlar, evet, midem birazcık alt üst olmuş. Birazcık hafif yüzde beş alt üst oldu. Hmm. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğendiyseniz, beğenmediyseniz ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok iğrenç bir video oldu arkadaşlar. Görüşürüz.